Haris el-Muhasibi şöyle buyurur. Rıza kalbin Allah'ın hükümleri altında sükunet bulmasıdır der. Bakın e, rıza e, kalbin Allah'ın hükümleri altında sükunet bulmasıdır. Sufiler Allah'tan razı olmanın yolunu seçerler. Herkes Allah'ı razı etmeye çalışır. Sufiler de Allah'tan razı olmaya çalışırlar. Bizim için doğru Allah'tan razı olmaktır. Neden? Çünkü o bizim başımıza bir çorap örerse de biz ondan razı olmamız gerekir. İsyan etmememiz gerekir. O yüzden yine büyük sufilerden Cüneyd-i Bağdadi, rıza kazanın zuhuru neticesinde kalbin sürur duymasıdır der. Yani başınıza bir şey geldi, bir bela geldi, musibet geldi, sıkıntı geldi veya sevinç geldi. O zaman bizim kalbimiz hem sıkıntıya hem sevince sürur içerisinde olmalı, teslim olmalı ve başına gelenlerden Cenab-ı Hakk'a şikayet etmemeli, başına gelenlerden razı olmalı. Bu demek değildir ki hastalıkla mücadele etmeyecek. Bu demek değildir ki bela ile, musibet ile, kötülüklerle mücadele etmeyecek. Bunlardan şikayet etmeyecek. Bunlardan öf demeyecek. Bunlara karşı isyan geliştirmeyecek ve bunlarla nasıl böyle mücadele edilmesi gerekiyorsa öyle mücadele edecek. Asla ve asla sufiler başlarına gelen bu e, nefislerine ağır gelen şeyler için şikayet etmezler. Rabbim muhafaza eylesin. Ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri e, Hakk'ın kazasına rıza gösterene e, dua ederekten şöyle buyurur. Allah kendini bilen, dilini kötü şeyler söylemekten muhafaza eden kimseye rahmet eylesin. O kimse ki Allah'ın verdiği nimete sabreder, kazasına ise razı olur.